Ha, ben buradan alıyorum. Doğru mu alıyorum, yanlış mı alıyorum?
Evet, doğru doğru.
Nereden dolduruyoruz?
Arkadaş işliyor. Onu şu an çekime.
Aa, çok güzel, harikasınız. Elinize
Oturamadım bile bak.
Batmıyor bile.
Gözde nasıl? Gözde iyi.
Orada.
Şu an dikebilir miyim canım? Yapmadım.
Ha, benim makinem buraya gelmiş.
Her artist gibisin vallahi.
Bu mu?
Ben vallahi ben girmiyorum.
Efendim yavrum.
Dikiş makinesi eleyeceğiz.
Evet, deneyeceğiz.
Buranı çekebilir miyim? Tamam. Çekebilirim.
Açacağız. Açacağız.
Tekrar kendine ver.
O tam kabul oldu o zaman.
Yine olacak böyle şeyler.
Bunları nereye
Şunu çekmeni istiyorum.
Vereyim Cengiz.
Ama Evet.
Yeter herhalde ya. Çok fazla.
İğnenin ucu kök dikilmiyor.
Öyle mi?
Aynen.
Bu şey işi, iğne oyası şeyi bu.
Olunca dışına Şu işi.
Kırmızı.
Benim görüyorum vardı.
Özel birey annemiz burada bir doğum günü etkinliğine gelmişti. Dedi ki Huriye abla, ben atölyem var. Atölyemde çok güzel çalışmalarım var. Mutlu kafemizde özel bireylerimizle yapsak bunu olur mu dedi. Biz de çok sevindik, çok mutlu olduk. Ben bu kadar hızlı ilerleyeceğini de tahmin etmemiştim. Şu anda 15 tane özel birey annemiz ve çocuklarımızla devam ediyoruz. Ama sayı günden güne artacak gibi. Özel birey annelerimiz çocuklarıyla akşam saatlerinde mutlu kafelerinde hem gönüllerince vakit geçiriyorlar hem de dikiş dikiyorlar şu anda. Bu bizi çok çok heyecanlandırdı ve burayı sahiplenmeleri, mutlu kafelerini sahiplenmeleri ismi gibi mutlu oldular.
Gel buraya gel.
Bugün dikilen Sevgiyle El Ele yastıklarımız Kastamonu'da 3 Aralık Özel Bireyler Günü'nde ilçeden gelen Bozkurt, Çatalzeytin, Taşköprümüzden gelen özel bireylerimize hediye edilecek. Tahmini 120 yastık hedefliyoruz.
Amacımız özel bireyli çocuklarımızı daha çok böyle aktif hale getirmek. Yani amacımız sevgiyle el ele mesajını verebilmekti bize. Evet, dibinden aynen Cengizhan. Elimizden geldiğince daha çok ilerlemeyi düşünüyoruz. Çocuklarımız için çok güzel etkinliklerimiz olacak. Bu etkinliklerimizde de gönülsever sevgili annelerimizi burada bekliyoruz inşallah. Çocuklarımızın kalbine dokunabilmek için bu küçük kalplerimizi seçtik. Umarım yüzlerini güldürebiliriz.